Merhaba arkadaşlar, bugün Brookhaven'da Brook's Diner işine başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün Brookhaven'da Brook's Diner'da çalışacağım arkadaşlar. Dışarıda şu an, şu an epey bir yağmur ve kar var arkadaşlar. Bu arada yeni yıllarda giriyoruz arkadaşlar. Herkesin yeni yılı kutlu olsun. Sipariş gelince onu vereceğiz. Ve ben bu süre içinde ne yapacağım acaba? Tabii ki de yeri temizleyeceğim. Bütün dükkan bizim arkadaşlar. Çırak falan hiçbir şey yok. İşçi, bütün dükkan bizim. Şuraları şöyle temizleyelim. Arkadaşlar buralardan böyle servis yapacağız. Şuraları temizleyelim. Bizi ya çağıracaklar ya da restoranımıza gelecekler arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın ya, kar var çok güzel etrafta. Biraz iş yaptıktan sonra mola verip işten kazandığım paralarla keyif yapacağım. <laughs> Tamam, şimdi her yeri temizledik. Bir tane bekleyelim şimdi. Şimdi bekleyelim. Acaba restoranda sipariş veya bir şey verecekler mi? Şimdi şu masayı temizleyelim. Bir ses duydum, ne oluyor ya? Neyse, temizleyelim şöyle elimizle. Tamam, temizledik. Dükkan temizleme işlemleri bitti. Evet. Şimdi müşteri gelene kadar ben gidiyorum arkadaşlar. Sonra gelirim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, tekrar sizinleyim. Bir mini iki saattir burada duruyorum. Hiç kimse sipariş vermedi. O yüzden işten çıkıyorum. İşten çıktım artık. Başka bir iş bulacağız. Uf, çok güzel ya, karlar var. Eh, araba burada. Araba diyor, motor. Ne yapabiliriz ki? Starbucks'ı mı yönetsek? Yok, Starbucks yönetilmiyor.
Birisi tahtaya ölü yazmış. Evet, yeni iş arıyoruz, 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 bulamıyoruz. Ama en az... Aa. Lan! Karda hemen göremiyorum. Lan boğuluyorum. Boğulmadım, boğulmadım. Lan bu ne öyle? Lan! O neydi lan? Motorum şey oldu. Kaldı. Neyse ben hemen motor alıp geleyim. Evet arkadaşlar, motorumu aldım. Şimdi bakalım çalışacak bir yer var mı? Bismillah. Çarpıyordum. Dondurmacı olabiliriz. Evet, dondurmacı güzel olur. Dondurmacılık güzel iştir. Evet. Evet. Şimdi çok güzel şeyler olacak. Lan ben yiyorum. Şunlar kalmış şurada hep. Evet. Çok az paramız kaldı arkadaşlar. Bu kadar. Bir çanta dolusu paramız vardı. Onların hepsini de motora harcadım. Birkaç birkaç para kaldı. Oldu. Evet, şimdi bekleme zamanı. He he. He he. <laughs> Arkadaşlar siz Brookhaven'da hangi işi seçerdiniz? Yoruma yazın. Aha bir kız geldi. Dondurma mı aldı lan? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Lan ne oluyor? Arabam, motorumu kilitleyeyim de. Çalacaklar herhalde. Hadi. Birisi dondurma alsın. Hadi artık birisi dondurma alsın. Bütün işler sabır istiyormuş arkadaşlar. Hiç kimse dondurma almaya gelmiyor işte. Evet, belki bir kız falan gelebilir. Önde bir kız var çünkü. Dondurma deyince aklıma Rod geldi. Dondurmacı Rod geldi.
Oha, Titan Speaker var vallahi oldu. Neyse. Benim şimdi dondurma. Ah, çalacak değilim. Evet, neli istersiniz? E, lan bu İngiliz mi? Oha, Titan Speakerman ne yapıyor lan süpürü? Bismillah. Lan İngiliz mi? Neyse. Ben İngiliz, bence beni İngiliz sandı o yüzden. Wow. Wahoo! Yahoo! Paramız oldu. Tamam, şimdi bu paralarla keyif yapma zamanı. Biraz mola verelim. He he he. Mola. <laughs> Para bizde, para bizde. Dilan Polat R P videosu gelecek. Tamam, şimdi ben nerede harcayabilirim bu paraları? Bu paraları ben Starbucks'ta harcayabilirim. Evet, Starbucks. Işıklar niye bu kadar şey ya? Aç şu ışıkları. Bir dakika. Şey yok. Adam yok. Neyse, ben şuraya şöyle masanın üstüne parayı bırakayım. Bırakayım. Şimdi de bu paraya yeterli olan şeyleri seçelim. Kurabiye kırk T L olur. Milkshake otuz T L olur. Milkshake'le kurabiyeyi alayım o zaman. Oh, oldu. Yiyelim. <laughs> Çok güzel. Biraz da kurabiye yiyelim. Çok güzel ve tadı. Size de tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel tadı. Oh, çok güzel ve tadı. Biraz da milkshake içeyim. Oh. Çok güzel be. Çok güzel ve tadı. Vallahi bunun gibisi yok. Oh be. Bitti sonunda. Milkshake'imi de bitireyim. Bitti. Tamam, şimdi gidelim. <laughs> Ha ha ha. Çok güzel şeyler içtik. Videoyu burada bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Bugün işte çalışıp işlerimi yaptığımı gösterdim ve sonunda güzel bir mola çektik, ziyafet çektik arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.